İzmir Bağımsız Milletvekili Mehmet Ali Çelebi AK Parti'ye resmen katıldı. Rozetini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan taktı. Erdoğan kürsüyü çiçeği burnunda AK Partili Çelebi'ye bıraktı. Neden AK Parti'ye geldiğini anlattı. FETÖ'yle mücadeleye destek için buradayım dedi.
Siz on beş Temmuz gecesi direnmeseydiniz, bugün ben kumpaslarda yargılanan komutanlarımız, kardeşlerimiz ve Türkiye'nin önde gelen binlerce ismi o gece aileleriyle birlikte katledilmiştik. FETÖ zombi teşkilatına karşı mücadelenizde yanınızdayım.
Çelebi asker kökenli olduğunu hatırlattı. P K K ile mücadelede can veren şehitleri ve gazileri andı.
P K K P Y D terör örgütüne karşı mücadelenizde yanınızdayım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duruşuyla, Kuvayi Milliye ruhuyla mücadele verdiğini söyledi.
Kuvayi Milliye Neferi olarak Türkiye Yüzyılı mücadelesinde yanınızdayım.